Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün bugün İznik'teyiz.
Kamera onun içindeydi.
Levkit avı deneyeceğiz. L R F spin.
Çantana koydum.
Ee, botlarımızla geldik. Hazırlıklar başladı. Şöyle gelelim. Can Bey merhaba.
Merhaba Serkan abi. Kolay gelsin.
Botun güzelmiş. Yeni açtın herhalde.
Evet, tanıtımını yapacağız hem botun hem testini yapacağız.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzelmiş. Ben de göreyim. Ben de çok merak ettim. Bakalım göreyim. Hoşuma giderse ben de bir tane alayım.
İnşallah, inşallah bakalım.
Gerçi bizim botumuz var ama tek kişi çıktığımız zaman bu da yani güzel olur.
Evet.
Tarık devam her zamanki gibi.
Çalışmaya devam.
Güçlü adam. Böyle bir kankanız olacak arkadaşlar. Güçlü olacak. <laughs> Şöyle bir de gün doğumunu göstereyim size. Harika bir gün doğumu var burada. Şöyle şu tarafa doğru çekeyim. Evet Tarık, ben sana yardım edeyim değil mi? Et artık istersen diyorsun.
Biraz yardım etsen
<laughs> Tamam. Evet, hazırlıklar tamam. Botlarımızı şişirdik. Cihan'ı çekeceğiz artık. Bağlayacağız botumuzun arkasına.
aletleri alalım yani Serkan, Serkan abi hadi.
Cihan güzel de durmuş ama. Güzel de duruyor.
Paletsiz olmaz yani.
Evet. Güzel de duruyor ama botun. Hadi bakalım. Tarık Usta tamam mı?
Demiş tamam. O iş tamam.
Vallahi on numara olmuş. Şuraya bak.
Kapıyı kapatacak.
Evet arkadaşlar. Nihayet açıldık. Şöyle Duo'nun otuz gramlık bir jiki var, onu kullanacağım. Sardin diyeceğim ama mavilik yok hiç. Sardin gibi noktaları var ama şey yok. Ee, spinle deneyeceğim. Büyük balığı oynayacağım bakalım. Nasip. Bismillahirrahmanirrahim. Ortalama kırk beş metre derinlik var. Ee, balık balıkımız var bu tarafta. Kaç metrede gösteriyor Tarık?
Şu an on beş metre civarı.
on beş metre civarı. Ha, ben yine dipten sürüye sürüye çekeceğim. Bakalım.
Beş gram çok hafif geliyor. Zor görünüyor.
Kaç gram? <laughs> beş gram çok küçük Cihan. Evet arkadaşlar, spinde başarısız olduk. İlerleyen saatlerde inşallah L R F tekrardan dönüş. Savagear'ın sekiz gram Gold Pink Zebra'yı deneyeceğim. Bakalım.
Teknemiz dursun. Şu an yoldayız. Çok akıntı var burada. Tarık bayağı ileri alalım. Kendisi bu tarafa atıyor nasıl olsa.
Abi şu an balıklar.
Balığı süre süre gideriz. Var mı balık? Yazıyor mu? Cihan nasıl gidiyor? İyi misin? Evet arkadaşlar, ufacık güzel aldı. Tarık iki tane yapıştırdı. Bir de biz deneyelim. Bir tane aynı rengi değil ama olsun. Oo, iniş çok güzel ya. Şu tarafa atayım.
Baksana sarhoş tavuk gibi geliyor ya. Sarhoş tavuk gibi geliyor diyorum bu. Senin kamerayı kırıyor ya.
Var mı balık? Gözüküyor mu?
Var. Dipte dipte.
İndi değil mi?
Of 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 of. Abi fazla yukarı çekme hemen vurmadı. İndir aşağı sal gitsin. Bak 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 şuraya bak bak. Girene bak bak. Bak bak. on üç metrede çarşı pazar karışık, hesabını sen yap. Hadi be.
Aldın mı?
Aldım.
Adamsın Tarık.
Evet arkadaşlar, Tarık yakalıyor. Bugün biz izliyoruz. <laughs> Hep beraber izleyelim. Oo çok iyi. Ay maşallah be. Adam yakalıyor be.
Aldı aldı. Aldı aldı o aldı.
Cihan da mı aldı? Eyvah eyvah.
Serkan abi iş sana patlayacak. Abi aşağıda deli gibi sürü var.
Bir
Oo, güzel boy, güzel boy.
eyvah bir biz kaldık ya.
Gözlerim biraz.
Aldım be. Ben boş durmayayım be. <laughs> Kalamayı açayım biraz.
Daha çıkartmadan.
Sırığı kıracak. Uh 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 uh.
Abi aşağısı nasıl biliyor musun?
Uh.
Nasıl boy?
Oo uh. Kalama yandı kalama. Oo çok güzel bir Tarık. Uh.
Atar atmaz be. Evet.
Aa, rekor boy geliyor beyler. Rekor boy geliyor. <laughs> Of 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 of. Çok güzel bir boy be. Tarık.
Abi var aynısından var.
Göreyim abi. Göreyim.
Bak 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 bak.
Serkan göreyim.
Ufacık.
Evet, on numara. Serkan yanında var.
Abi rekor boy demeyelim lütfen.
Metre var mı? Vereyim mi?
Abi rekor boy demeyelim bak gelene bak gelene.
Tarık bırakayım, atar mısın?
Dur dur dur. Bak bak. Rekor boy diyor şimdi bak. Geleni gör bak.
Şimdilik şuraya koyayım. Öldürmeyelim çünkü fazlasını salacağız.
Getir bakayım abi yanına.
Al bakalım.
Getir bakayım abi yanına.
Bak büyük benimki.
Tamam beş santim büyük.
<laughs> Olsun.
Hadi be.
Yazıyor mu hala?
Abi aşağısı kalabalık karışık diyorum ben sana. Yazıyor mu diyorsun? Hadi be. Aldım.
Aldın mı? Aslan Tarık. <laughs> U F O var ucunda yine.
Bu var abi.
U F O'nun jiki. Öteki jig iki tane var sende.
Bir tane de sarısı var onun.
Ha, onu da ben takayım bari ya. Ona güzel vuruyor.
Normalde
Eh yavrum benim be.
Deniz atı da iyi iş yapıyordu ama.
UFO'ya vuruyor abi.
He?
UFO'ya vuruyor. Slow jig yo. Mikro slow jig o. İnerken şey iniyor. Yalpalanarak iniyor. Takip alıyor hayvan.
Ah yavrum benim be. Sen nasıl bir gençsin be.
<laughs>
Gel ya. Boylar hep iri iri.
Boyları iyi ya, çok iyi. Ötekinden de iyi bu.